Falan buna reddi yapıyor. Sürekli İbn Rüşd'e sallıyor. O da Aristotelesçiliği kabul ediyor. Burada İbn Rüşd etkisi de gerçekten domine edici bir etki, onu söyleyeyim. Yani Batı Hristiyanlığının Aristoteles'i kabul etmesinde çok güçlü bir etkisi var. Aquinas e, İbn Rüşd'e reddiye yapsa bile İbn Rüşd şeyi e, Aristotelesçiliği kabul eden böyle en etkili figür Hristiyan babaları içerisinde. E, dolayısıyla mesela İbn Rüşd'ün şeyi ne aslında bizim İslam coğrafyasına karşılığı? Yani no name No name birisi yani. E, gerçekten şey değil, doğuda kimse ciddiye almıyor. Abi optikte geri, fizikte geri, doğuda çok daha iyisi üretilmiş. Mesela tavsiyede bunu, tavsiye şu İbn Rüşd'ün. Aristoteles'e dönelim, Aristoteles daha iyi falan. Hani bir Aristoteles modernistliği yapıyor, tamam mı? <laughs> Kur'an'a ve sünnete dönelim gibi. Aristoteles'e dönelim falan diye. Doğuda da kimse ciddiye almıyor. E adamlar İbn Rüşd üzerinden tarihi okudukları için senin tarihini. Ne var? İbn Rüşd işte Gazali'ye saldırmış. Biz İbn Rüşd'le aydınlandık. Gazali demek ki onlar Gazali'yi dinledi, battılar. Bak kültür tarihi bu kadar primitif kuruldu. Bu kadar primitif bir anlatıyı yüzyıllardır dinliyorsunuz yani. Bütün İslam coğrafyası. Mesela abi ben inanamıyorum biliyor musun? Bir narratifin dünyayı kurabilme etkisi inanılmaz bir şey. Mesela şu narratif, bak bu